Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Trabzon Beşiktaş. Trabzonspor Beşiktaş tepki videosuyla karşınızdayız. İki takım da zirveden uzak ama iki takım da Avrupa için oynayacak bu maçı. İyi olan kazansın, hakemlerin konuşulmadığı güzel bir derbi izlemek istiyoruz. Hadi bakalım beyler, iki takıma da başarılar dileyelim. Bizim için hangi takım alırsa alsın fark etmez. Ama ben sanki Beşiktaş bir adım önde gibi geliyor bana. Hak eden kazansın diyelim. Sözü daha fazla uzatmadan tepki videosuna geçelim.
Rashica eli kaldırdı. Masuaku'ya yerden bir top. Savunma müdahalede bulundu.
Oo!
Rafa Silva, Uğurcan kurtardı. 3. dakika.
İki güzel hareket.
Beşiktaş gole yaklaşıyor.
Rafa Silva ile geldi Beşiktaş.
Silva'nın vuruşu Uğurcan.
Uğurcan Çakır derbilerde iyi abi.
Ole Gunnar Solskjaer.
Beşiktaş gole çok yaklaştı.
İşte Silva, sert vurdu Uğurcan.
Uğurcan güzel çıkardı. Rafa Silva atarsa Rafa Silva atar.
İlk önemli atak Beşiktaş'tan.
Çok etkili geldi Beşiktaş sol taraftan. Atarsa Rafa Silva Immobile diyorum.
3. dakika.
Beşiktaş ilk dakikalarda baskılı oynamaya başladı.
Geldi siyah beyazlılar.
Bakalım bu maçta goller olur.
Ceza sahası kalabalık ve hareketli. Orta geldi. Kale sahası içine doğru. Danilo.
Beşiktaş inanılmaz etkili oynuyor. Yaklaşık 4 dakikadır Trabzon ayağına top bile gelmedi diyebilirim. İlk yarı Beşiktaş golle buluşabilir.
Danilo gidemedi.
İlk yarı Beşiktaş golle buluşabilir.
Az önce yaşananlar.
Beşiktaş öne geçebilir. Trabzon'un 4 dakikadır ayağına top gelmedi. Kontrayla çıkmaya çalışıyor ama Trabzon'da şu an görüntüler iyi değil.
Lukai. Masuaku.
Hala Beşiktaş geliyor.
Immobile top istedi. Gedson Fernandes'e Batagov. Edin Visca.
Tutuşu Osimhen'i ya. Ulan o başka maçtı ya. Pardon. Pardon beyler.
Girdi araya, dışarıya attı.
<laughs> Bir mizah yapalım dedik. <laughs> Tutun şu Osimhen'i. Tutun şu Morata'yı. Bu arada Morata da 4 hafta sakatmış herhalde. Geçmiş olsun diyoruz Galatasaraylı kardeşlerimize. Derbiyi kaçıracak Morata. Bizim için bu iyi oldu diyebilirim. Geçmiş olsun Morata. Hep biz eksik oynuyoruz. Biraz da Galatasaray eksik olsun beyler.
Uğurcan Çakır.
<laughs> Tutun şu Osimhen'i. Tutun şu Osimhen'i.
Uğurcan.
Rafa Silva bir tane atacak. Rafa'dan gol bekliyorum.
Edin Visca asist üzerine gitti rakibinin. Yaptı ortayı. Bir kafa. Üstten dışarıya.
Oo.
Immobile.
Tehlikeli geldi Beşiktaş. İkinci kez yokladı Trabzon'un kalesine Beşiktaş.
15. dakika.
Immobile ile.
İkinci önemli fırsat yine Beşiktaş'ta.
Abi zıplayarak vursana şu topa ya. Durarak vurmak nedir ya kafa?
Rashica sağ kanattan sol kanada geçti. Etkili bir orta yaptı.
Öyle gol olmaz.
Immobile'nin vuruşu üstten dışarıya.
En-Nesyri'ye biraz... Şu En-Nesyri'yi biraz izleyin be kardeşim. Şu En-Nesyri'yi biraz izleyin ya.
İstanbul'da rüzgar yavaş tekrar başladı.
Beşiktaş golü bulacak gibi. Beşiktaş ilk yarı golü bulur.
Mert.
Hatalı pas oldu. Visca yerden bir top Banza. Karşı karşıya.
Oha!
Banza vuruyor. Gol!
Aa!
Simon Banza!
Trabzon golü buldu.
17. dakika. Bir kez geldi.
Rafa Silva'nın inanılmaz hatası.
Simon Banza!
Ben Beşiktaş atar dedim. Çok baskılı oynayan Beşiktaş, Rafa Silva'nın inanılmaz bir hatası.
Dakika inanılmaz bir hata. Tüpraş stadında Trabzonspor 1-0 önde.
Vallahi Trabzon'a helal olsun.
Dakika 17.
Ne diyeyim? Durdu durdu golü buldu. <laughs> Beşiktaş'ın teknik direktörü düşünceli. Baba böyle hata yapma ya. Bu hata çok kötü hata ya. Rafa'nın attığı pasa bak. Yok, Rafa'nın hatası baba. Böyle pas mı olur ya?
Etkili olan Beşiktaş'tı.
Trabzon çok iyi değerlendirdi ve bu hatayı affetmem dedi Trabzon Banza'yla.
Visca'nın pası Banza. Karşı karşıya ve top ağlarda.
Çok iyi attı ama Banza. Trabzon öne geçti 1-0. Tüpraş'ta şu anda inanılmaz bir şaşkınlık var.
Beşiktaş 0, Trabzonspor 1.
Yani Rafa Silva yani yakışmadı.
Mert'in müdahalesi top ağlarda.
Trabzon 1-0 önde.
Rafa Silva'dan
Büyük hata.
inanılmaz bir hata geldi.
Çok büyük hata.
Edin Visca. Simon Banza'yı bıraktı.
Trabzon affetmedi.
Banza'nın golü geldi.
Hadi bakalım, goller devam edecek.
Visca geliyor. Visca yerden bir pas kale sahasına doğru dışarıya.
Oo. Trabzon atıyordu.
Muhammed Can dışarı yaptı.
Trabzon atıyordu.
Rashica.
Yani ben Beşiktaş'ı hiç beğenmedim ya ilk yarı. Abi bu orta sahada Mario filan Chamberlain ne iş yapıyor? Rafa, Chamberlain, ondan sonra Mario, Chamberlain.
İkinci çalım attı. Chamberlain'le geliyor Beşiktaş. Chamberlain pasını verdi. Svensson kontrol etti. Yerden bir top. Ceza sahasına bir vuruş.
Aha.
Uğurcan kurtardı ile.
Uğurcan. Uğurcan Beşiktaş maçlarını sever abi.
Dakika.
Uğurcan Beşiktaş maçlarını sever abi. Kolay kolay gol yemez bu adam.
Savunma uzaklaştıramadı Immobile.
Immobile sen de böyle bir şut çekme ya. Adamın üstüne vurmuşsun.
Dakika 45.
Ben Beşiktaş'ı hiç beğenmedim ya. Kanat yok. Bek yok. Sol bek yok. Kanat yok.
Uğurcan Çakır.
Orta saha yok. Defans yok. Yani bir Gedson biraz hareketli. Gerisi beğenmedim.
Rafa Silva. Joao Mario.
Joao Mario filan. Sistem değişikliğine gitmesi lazım bence Beşiktaş'ın hocası.
Joao Mario. Şık bir çalım attı Mario. Mario. Mario Baku. Orta ondan. Ceza sahasına doğru.
Ya Masuaku Allah aşkına sen orta yapma ya.
Cihan Aydın ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı.
Ya Allah aşkına bu Masuaku'ya top mop vermeyin ya. Ben Fenerli olarak sinirlendim. Beşiktaşlı kardeşlerimi düşünemiyorum ya. Trabzon'u daha derli toplu gördüm. Daha iyi oynuyor Trabzon, onu söyleyeyim. Ne yaptığını bilen bir Trabzon vardı ilk yarı. Kontradan bir hatadan, kontra demeyelim, bir hatadan golü buldu Trabzonspor. Ondan sonra geri çekildi. Trabzon zaten bu taktikle gelmiş. Kontradan gol bulmak. Golü de buldu. Biraz da geri çekildi ama ona rağmen Trabzon daha etkili oynamaya başladı. Daha ne yaptığını bilen bir Trabzon vardı. Trabzon'u daha çok beğendim. Beşiktaş ne yaptığını bilmeyen, sadece bir tane pozisyonu vardı Uğurcan Çakır'ın çıkardığı. Onun haricinde bir tane Cılız Immobile şutu vardı. Onun haricinde bir atak Görmedim. Ben Masuaku denen arkadaşım Beşiktaş formasını hala nasıl giydiğini hala anlam veremedim. Chamberlain'i, ondan sonra Joao Mario, Gedson, bunlar çok düşüşlü oyuncular. Emirhan Topçu keza. Baktığınız zaman Udaki mi de değişik de bir ismi var. Udaki mi ne? Bu adam ne iş yapıyor ben çok merak ediyorum. Immobile'yi zaten ben hiç beğenmediğimi yayınlarda da söyledim ama Beşiktaş yine de golü bulacağını düşünüyorum ikinci yarı. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim. Hadi bakalım.
Toplar Masuaku üzerine gitti. Yerden pas.
Aha!
Rafa Silva karşı karşıya. Gol!
Oy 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 oy.
53. dakika. Bomboş kaldı.
Ne dedim? Rafa Silva da atar. Rafa Silva atacak, Beşiktaş atacak dedim.
Hatasını telafi ediyor.
Harbiden hatasını telafi etti. Harbiden hatasını telafi etti.
Büyük hatası yaptı. Beşiktaş'ın fırtınası.
Yani güzel attı, alkışladım.
1-1 oldu maç.
Çok iyi attı.
53. dakika.
Bu arada Masuaku. <laughs> Ama yine söylüyorum, Masuaku Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Derbide
Çok klas, çok klas. Çok klas. Yani adeta hani bilardo oynarız ya baba.
Çıkarttı. Rafa Silva. Tam köşeye.
3 top tak tak tak.
Silva.
Araya.
Köşeye mükemmel.
Müthiş. Kalecinin adeta fotoğrafını çekti. Çok klas. Tam bir Rafa Silva. Yakışan bir gol attı. Dedim Beşiktaş atar, Rafa Silva atar demiştim. Yine analiz, yine analiz. Çok güzel attı Rafa.
İnanılmaz bir tezahürat başladı Tüpraş stadında.
Beşiktaş bu golle birlikte daha baskılı oynayıp ikinci golü de bulabilir.
Bekleyin dedi Cihan Aydın. Gedson Fernandes, Immobile, Fernandes'e bıraktı. Rashica, çaprazda, Rashica, kale sahası.
Oo.
Rashica!
Rashica attı ve çok güzel attı.
Klasikleşen gollerinden biri.
Beşiktaş 2'yi buldu dedim. Yani bu golle Beşiktaş 2'yi de bulur dedim.
5. dakika. Beşiktaş'ın geri dönüşü.
Aynen öyle. Gerçekten Beşiktaş iyi geri dönüş yaptı.
1-0 geride tamamlayan Beşiktaş.
Gerçekten
Gollerle öne geçiyor.
Rashica kendi kalesine atmış ya.
İşte Rashica.
Bakayım yani kendi kale içeriye kendi kalesine atmış.
Ondan top ağlarda.
Kendi kalesine atmış.
İşte Rashica. Batano
İçeriye çeviriyor. Biraz şans da burada Beşiktaş'tan yana.
her zaman tehlikeli. Sert vuruşları.
Ya hala sert vuruşları diyorsun ya.
İkili paslarından birini gönderdi.
Sen ne biçim spikersin ya? Ne sert vuruşu, adam içeriye pas verirken rakipten içeriye girmiş hala diyor ki Rashica'nın diyor sert vuruşları inanılmaz. Ya abi Türkiye'de işte futbol bundan ilerlemiyor beyler. Ulan adam kendi kalesine gol atmış. Ya ben buradan giriyorum, spikersin sen ya. Ozan Tufan çıktı zaten, Ozan oynuyor mu oynamıyor mu belli değil. Ozan zaten oynuyor mu oynamıyor mu belli değil. Daha adını ben bir kere duymadım.
Beşiktaş iyi döndü. Bakalım.
Hakem
Dakika 65, ben bir gol daha gelir diyorum.
Volkarelli değişiklikleri.
Oha, adamın boğazını sıkıyor, sarı kart yok Savic'e. Oha! Oha! Lan adamın boğazını sıkıyor. Sarı kart yok mu? Abi yok ya, bu hakemlerle olmaz ya. Böyle sıkmış boğazını, sarı kart baba. Bu hakemlerle zor beyler. Sarı kart baba ya.
Mert.
Adamın boğazı, ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Bir de diyor ne yaptım diyor.
Mario oynadı. Ve maçın hakemi son düdüğünü çaldı. Cihan Aydın, maç bitti. Tüpraş Stadında Beşiktaş ilk yarısını 1-0 geride tamamladığı maçı 2-1 kazanıyor.
Evet beyler, Beşiktaş 2-1 kazandı. İkinci yarı daha iyi bir, daha istekli bir Beşiktaş vardı. Güzel bir derbi oldu. Çok hakemi konuşulacak bir pozisyon bence yoktu. Sadece birkaç kartı es geçti hakem. Güzel bir derbi oldu. Beşiktaşlı kardeşlerimi buradan tebrik ediyorum. Kazandılar. Evet arkadaşlar, bir tepki videomuzun daha sonuna geldik. Yarın Fenerbahçe'mizin tepki videosu gelecek. Pazartesi günde Rize Galatasaray tepki videosu gelecek. Sizlerden like ve yorum bekliyorum. Eğer abone değilseniz, abone olursanız, kanalımı desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.